Bu Ramazan'da fırsatı değerlendiremezse insan başka ne zaman değerlendirebilir? Men hurime hayraha fekad hurime. Mahrum kalırsa bu Ramazan-ı Şerif'in hayrından başka neyden istifade edebilir? Her şeyden mahrum kalmış olur diye dikkatimizi çektiği Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kendimize gelme, toparlanma fırsatı veriyor aziz cemaat-i Müslümin bize. Geceleri değerlendirecek, sofraları değerlendirecek, varlığımızı, imkanımızı paylaşmak suretiyle fakir, fukara, yetim ve yoksulların duasına muhatap olabilecek bir Ramazan geçirmemiz gerekiyor ki فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Geceleri yanları yataklarından uzaklaşan, korkarak ve ümid ederek Rablerine yalvaran, dua eden kimseler için hiç kimse yapmakla oldu, yapmakta olduklarına karşılık Allah'ın Celle Celaluhu onlar için ne sakladığını, ne gizlediğini, ne tür nimetler hazırladığını hiç kimse bilmez diyor. Öyle nimetler hazırlanmıştır ki bir Efendimiz Aleyhisselam'ın diliyle bir kutsi hadisi olarak bize ulaşan "E'adettu li'ibâdis salihin mâ lâ aynun ra'at ve lâ uzunun semi'at ve lâ hatara alâ kalbi beşer." Ben salih kullarıma öyle nimetler hazırladım ki, öyle güzellikler hazırladım ki şu ana kadar hiçbir göz o nimetleri görmemiştir.